Nasıl değerlendiriyorsunuz hem bu eylemi hem de yeni yerleşke binalarının yapımını?
Şimdi öncelikle şunu bir temize havale edelim. Cumhuriyetçi Türk Partisi içinde ikili, üçlü, beşli görüş yoktur. Dolayısıyla sizin kaynağınızı bir teyit etmeniz lazım yeniden. Bu Merkez Yönetim Kurulu tarafından alınmış bir karar üzerine yapılmış bir eylemdir. Dolayısıyla Merkez Yönetim Kurulu parti meclisinden yetki alan bir kuruluşumuzdur, kurumumuzdur, yapımızdır. O çerçevede hareket ediyor. Ha bir kişi farklı düşünür, üç kişi bir şey söyler, o başka bir şey. Ama Merkez Yönetim Kurulu kararıyla bu hareket edildi. Şimdi tabii bizim bakışımız nedir? Öncelikle bu külliyeye ihtiyaç var mı? Buna bir bakalım. Külliye nereden ortaya çıktı? 19 Temmuz 2001 tarihinde Sayın Erdoğan mecliste yaptığı konuşmada KKTC Külliyesi ile ilgili adımın ileriye taşınacağını, bunun müjdesini verdi. Dolayısıyla 19 Temmuz'dan önce Cumhurbaşkanlığı veya meclis binasıyla ilgili veyahut genel bir külliye ile ilgili herhangi bir ihtiyaç saptaması yok. Yani Kıbrıslı Türklerin kurumları, KKTC Devleti'nin kurumları ve yetkilileri yeni bir yapılanmayla ilgili bir karar üretmemişler. Burada sadece Sayın Erdoğan'ın bir tasarrufu vardır, bir görüşü vardır. Bunu bir yere koymakta fayda var. Peki bundan önce özellikle Cumhurbaşkanlığı ile ilgili ek bina ihtiyacı var mıydı? Evet, vardı. Sayın Talat Cumhurbaşkanı iken 2019 yılında sonuçlandırılmış bir, çok özür dilerim, 2009 yılında sonuçlandırılmış bir proje var.
9. Evet, evet.
Bu proje Mimar Mühendis Odaları Birliği artı Planlama İnşaat artı Cumhurbaşkanlığı yetkilileri tarafından bir yarışmayla gerçekleştirildi. Ve şu andaki Cumhurbaşkanlığı binasının önündeki adacık dediğimiz bina kamulaştırıldı. Kamulaştırılarak orada gerek Cumhurbaşkanlığı binasına gerekse Suriçi'nin mimari dokusuna uygun bir şekilde yeni bir proje hayata geçirilmeye çalışıldı. Sayın Talat 2010'da seçimi kazandı. Ardından Sayın Eroğlu döneminde bildiğim kadarıyla, bilebildiğim kadarıyla herhangi bir adım atılmadı bu yönde. Sayın Tatar'ın seçimi almasıyla birlikte Sayın Tatar'a bu bizzat Mimar Mühendis Odaları Birliği tarafından da iletildi. Ve dendi ki bina ihtiyacınız varsa burada yapılacak olan şudur, şudur, şudur. Çünkü daha önce çıkılmış bir yarışma vardır. Projeler hazırdır. Sizin ek bina ihtiyacınız burada karşılanabilir. Bu da ikinci konu. Meclis bağlamına bakacak olursak bugün meclisin yeni bir bina ihtiyacı gündem değildir. Yani yeni bir bina olsa çok çok iyi olmaz mı sorusu bizce afaki bir sorudur.
Çünkü bir ihtiyaç saptanır önce ve o ihtiyaca göre, ülkedeki ekonomik şartlara göre ve sizin kardeş ülkenizin de ekonomik şartları ve ondan beklentilerinize göre bir önceliklendirme yapılır. Ve bu önceliklendirmeye göre de kaynaklar olabildiğince verimli, olabildiğince yerinde, ciddi bir şekilde kullanılır. Şimdi meselenin arka planında bu var. Bunun sonrasında ne oldu? Dendi ki işte Türkiye'de bu külliyenin mimari çalışmaları tamamlandı. Mimar Kıbrıs'a geldi. Kendisine vatandaşlık verildi. Yani bir sürü anomali üst üste gelerek bu konu bugünlere geldi. Şimdi KKTC-TC ilişkilerinde verimlilik, doğru zeminde doğru ilişki bizim için önemlidir. CTP olarak bunu sürekli olarak söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs'a yapacağı yardım ve katkılar konusunda da önceliklendirmenin Kıbrıslı Türk yetkililer, KKTC yetkililer tarafından yapılması gerekiyor. Eğer 2,5 milyar Türk lirası gibi bir kaynak söz konusu ise bugün ülkedeki ekonomik sorunların çözümüne yönelik, okul ve yani eğitim ve sağlık altyapısına yönelik belli adımlar atılabilir. Türkiye Cumhuriyeti bütçesini de sıkıntıya sokmadan elbette. Dolayısıyla bu önceliklendirme, bu yatırım ilişkisi planlanmadan, konuşulmadan herhangi bir şekilde bir dayatma görüntüsü altında bir müdahaleyle işte bu külliyedir, bu yapılacak, burada yapılacak, bu mimari proje olarak yapılacak ve siz de bunu kabul edeceksiniz gibi bir yaklaşımı bizim kabul etmemiz mümkün değil. Bu yaklaşımı, bu tarzı Türkiye ile olan doğru zeminde iyi ilişkiler yaklaşımının dışında tutuyoruz. Burada ne doğru bir zemin vardır ne de iyi bir ilişki vardır. Mesele tam olarak bu bağlamda değerlendirilmesi gereken bir konudur. Ülkede çok büyük ekonomik sorunlar vardır. İnsanların alım gücü ciddi anlamda düşmüştür. Bizim üretime dönük olarak Türkiye'den gelecek katkıları elbette Türkiye'nin de görüşünü alarak değerlendirmemiz, şekillendirilmemiz lazım. Ama bugün bir şekilde bir müdahaleyle oraya bir proje yapılması ne içerik olarak ne usul olarak hiçbir şekilde bizim tasvip etmediğimiz, kabul etmediğimiz bir şeydir. Genel olarak söylediğim benim budur. Yaptığımız eylem short notice'ti. Çok kısa zamanda, 2 saatlik bir sürede yapılmış bir eylemdir. Bundan dolayı 300 kişi gibi bir katılım sağlandı.
Dün akşam daha geniş Lefkoşa halkıyla bir oturum yaptık. Yani konuyu değerlendiriyoruz. Fakat bu süreci yönetenler hem Kıbrıslı Türklerin iradesine hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkilere ciddi anlamda zarar vermektedirler. Bunun altını çok net bir şekilde çizmek isterim. Son bir kelime söyleyeyim. Bir cümle, affedersiniz.
Buyurun.
Bu arada da bu olayı provoke etmek isteyen siyasiler öne çıktı. İşte bunlar vatan hainidir, bunlar köpüğü dışarıdadır gibi ağza alınmayacak ifadelerde bulunuldu. Bu ülkede yaşayan, görüşleri her ne olursa olsun herkes bizimdir. Yeter ki bu topraklardaki siyasi iradeye saygı duyulsun. Ama inanıyorum ki bu provokasyonu yapan kesimler bu ülkede insanların kendi kendini yönetmesini dahi istemiyorlar. Esas sıkıntı buradan kaynaklanmaktadır. Benim genel olarak ilk etapta söyleyeceğim bunlardır.